Tek bir şeye üzülüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Mustafa Kemal'in Türkiye'si olarak ben bu duruma gelmesinden üzülüyorum. Ve böyle ölme durumunda en son yataktaki ölümü bekleyen bir insan gibiyiz Türkiye Cumhuriyeti olarak. Böyle olmaması gerekir. Biz Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal'in yarattığı bir ülkenin bir vatandaşıyız. Böyle olmaması gerekir. Umut var. Onumuz açık. Baharda gelecek. Onumuz bahar. Baharın sonu da çok güzel bir yaz olacak. Ben buna inanıyorum. Ben başımızdaki insanlara sesleniyorum. Diyorum ki ben bir Koyuncular Köyü'nden bir Cemal Ustabaşı olarak diyorum ki böyle olmamalı. Okuduğum gazetenin yazarını, temsilcisini bu şekilde tutuklayamazsın. Benim seçtiğim belediye başkanını cezaevine atamazsın. Ama bunu atıyorsun. Yarın öbür gün bu devran donduğu zaman seni kimler atacak içeri? Ben diyorum ki herkes aklını başına alsın. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşında yaşayan insanlarız. Fakir olabiliriz, yoksul olabiliriz ama hiçbir ülkeye muhtaç olacak bir ülke değiliz. Biz ölmedik, ayaktayız ve bu ayaktalılık ölüme kadar devam edecek.